Aslan kumsalda. Güneşli bir günde Asya adında küçük bir aslan yavrusu kumsalda oynuyordu. Kumsala yeni gelmişti ve her şeyi keşfetmek istiyordu. Kum tepelerinde koştu, deniz kabuklarıyla oynadı ama bir şey dikkatini çekti ve burnunu buruşturdu. Bu çok kötü kokuyordu. Biraz daha yaklaşınca koku daha da kötüleşti. Ne bu böyle diye merak etti. Asya plajın köşesinde bir yosun yığını buldu. Yosunlar yeşilin her tonunda ıslak ve yapışkanlardı. Asya onlara dokunmak istemedi ama merakı daha güçlüydü. Yavaşça ilerleyip dokundu ve hemen elini çekti. Bu, dedi. Çok kötü hissettiriyor. Ama nedenini anlamaya çalıştı. Bütün günü yosunların neden bu kadar kötü koktuğunu ve hissettirdiğini çözmeye çalışarak geçirdi. Araştırmaktan vazgeçmiyordu. Akşama kadar Asya yosunların aslında denizin bir parçası olduğunu öğrendi. Kirlilik yüzünden kötü koktuklarını anladı. Plajımızı temiz tutmalıyız diye düşündü. Böylece her şey güzel kokar ve hisseder. Karar verdi ve çöp toplamaya başladı. Asya öteki hayvanları da ikna etti. Hep beraber kumsalı temizleyip kirlilikle savaşmaya karar verdiler. Sonunda temiz bir plaj ve güzel kokan yosunlar ile Asya ve arkadaşları mutlu bir şekilde yüzdüler ve oyun oynadılar.